Bismillah, salat ve selam Hz. Resulullah ve Ehl-i Beytine olsun. Hz. İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'a sorulduğunda Kadir Gecesi hangi gecedir? O geceyi biliyor musunuz? İmam buyurdu ki, nasıl bilmeyelim? Kadir Gecesi'nde bizim melekler bizim etrafımızda döner. Hz. İmam Cafer-i Sadık çok önemlidir canlar. İki ayın önemi. İki ayın önemi burada. İmam Cafer-i Sadık buyurdu ki, Fatıma, her kim Hazreti Fatıma'yı anlasa, idrak etse, Kadir Gecesi'ni idrak eder ve anlar ve bulur. Aslında Kadir Gecesi Hazreti Fatıma Zehra'dır. Onun nuru etrafında dönmektedir her şey. Ve canlı Kur'an Ali el Murteza'nın yanındadır. Hazreti Fatıma eşittir mukadderat, gelecek, yaratılışın sırrı. Kadir Gecesi ile Hazreti Fatıma'nın önemli sırları vardır. Bu sırlara bir bir işaret edelim canlar. Hazreti Fatıma'nın kabri gizlidir. Kadir Gecesi de gizlidir. Hazreti Fatıma'nın evlatları konuşan Kur'an olan Ehl-i Beyt, Hazreti Zehra'nın nurundan dünyaya gelmişlerdir. Evet, bize ne diyorlardı? İmamlarımız ne diyor? Biz sizlere hüccetiz ve deliliz. Annemiz Fatıma bizlere hüccettir diyordu imamlar. 2. Hazreti Fatıma dünya ve ahiretin seyyidesi, en üstün hanımefendisi ve Kadir Gecesi de gecelerin ve günlerin en üstünüdür. Fatıma Zehra ile eşitliği, sırları. Kadir Gecesi Fatıma Zehra'dır. Hazreti Zehra muhaddisedir, konuşandır. Kiminle? Meleklerle sohbet edendir. Kadir Gecesi'nde de melekler yeryüzüne iner. Bakın, muhaddise meleklerle sohbet eden ama aynı melekler Kadir Gecesi'nde yeryüzüne iner. İmam-ı Mehdi'nin evine. Hazreti Zehra'nın sevgisi en büyük ameldir, en büyük ibadettir. Hazreti Zehra'nın sevgisi ve evlatlarının aynı zamanda. Hazreti İmam-ı Cafer-i Sadık bizlere buyurdu ki, ezanda hayyâlâ hayrul amelden kasıt, Hazreti Fatıma'nın evlatlarının muhabbetine, sevgisine ve aşkına koşun. Onların sevgisinde derinleşin. Evet, hayya ala hayrul amel Bunu birisi çıkardı ezandan. Hazreti Kadir Gecesi de en büyük ilahi aşk gecesidir. Hazreti Fatıma'nın sevgisi ve kendisine ve evlatlarının velayetiyle eriyenleri cehennem ateşinden veya da korkulan olaylardan kurtarır. Kadir Gecesi'ni de ibadet edenler emin olur cehennem ateşinden kurtulur sabaha kadar ibadet ederse. Hazreti Fatıma'nın anlamı Hak Teala'nın tarafından ayırt eden, ayırt edicidir ve Kadir yani ateşten koruyandır. Mubahale ayetinde onun evlatları mübarektir, bereketlidir. Fatıma adıyla ayırt eden bereketlidir. Kadir Gecesi de bereketlidir, nurludur. Onu ibadetle kurtulanlar saadet ehlidir. Ve evlatları ise bu gecenin bereketini kanıyla ayakta tutar. Kadir Gecesi'nde bereketlidir. Aynı zamanda 1000 aydan bereketlidir Hazreti Fatıma. O yüzden İmam-ı Cafer-i Sadık Aleyhisselam buyurdu. Kim Fatıma'yı idrak ederse Kadir Gecesi'ni idrak eder. İnşallah kurtulanlardan oluruz. Hakka, Ehl-i Beyt'e şükür olsun. Velhamdülillah.